Arkadaşlar merhaba. Ben Oğuzhan. Eşimle beraber kısa bir süre önce memleketi olan İskeçe'ye yerleştik. İskeçe belki bilenleriniz vardır. Yunanistan'da bir il. Türkiye'ye de çok yakın. Otobüste bile gelip gidebiliyoruz. Şu an onunla beraber burada günlük vloglar çekmeye karar verdik. Hem bize anı kalması için hem de insanların bu vlogları görüp belki beğendiği yerler olur, gelmek isterler ya da gitmek isteyip gidemezler. Görmelerini istedik. Şu an size kısa bir İskeçe turu attıracağız. Burada biraz trafik sıkıntı. O yüzden biz de genelde burada motorla geziyoruz. Şu an Mart ayı. Gördüğünüz gibi küçük motorumuz burada. Rahatça gezebiliyoruz.
O zaman gezelim.
Hadi o zaman gezelim.
Κόντρα πάω, τα βάζω μ' όλους κι όλα κι αγαπάω. Τρέλα κι όνειρο πολλά κόντρα πάω. Και τα κεραυνοβόλα κυνηγάω. Εγώ τα βρίσκω με το κύμα και κανενός δεν είμαι κτήμα. Στου πόνου κλείνω.
Burası da İskeçe'nin meydanı. Sol taraftaki belediye binası. Türkiye'den otobüse geldiğiniz zaman da burada indiriyor sizi. Ya birçok firma en azından böyle. Birkaç tanesi biraz daha aşağıda indiriyor ama geneli burada indiriyor. Bu saat kulesinin yanında eskiden bir cami varmış. Osmanlı zamanında. Tabi Yunanistan yönetimine geçtikten sonra oralar yıkılmışlar. Saat kulesine çevirmişler. Gördüğünüz gibi. Ha, bu meydanda aynı zamanda festivaller, etkinlikler hepsi burada oluyor. Yakın zamanda da İskeçe Karnavalı vardı. Belki internette de görmüşsünüzdür. Kostümler falan giyildi. Bayağı keyifli bir karnavaldı. Yunanistan'ın da en büyük karnavallarından biri zaten. Seneye vaktiniz olursa gelebilirseniz gelmenizi görmenizi tavsiye ederim.
Κόντρα πάω, τα βάζω μ' όλους κι όλα κι αγαπάω. Τρέλα κι όνειρο πολλά κόντρα πάω.
Buralarda Palyapoli, yani Eskişehir. Kafelerin birçoğu burada. Aşağı doğru da bu, biz şu an tersine gidiyoruz ama aşağı doğru giderseniz kafelerin devamına ulaşırsınız. Buralarda Palyapoli. Müzeler var bu tarafta. Biz de yeni keşfediyoruz. Daha doğrusu ben de yeni keşfediyorum. Eşimin gençliği buralarda geçmiş olabilir ama.
Βόλα κυνηγάω, τι ζητάω, κόντρα.
Kafeler tarafını çok çekmek istemedim. Çok fazla insan var diye. Suratlarını dedim.
Buradaki her türlü yapı korunuyor bu arada. Yani buradaki yapıları değiştirmek yasak. Evleri dahil.
Sanırım duydunuz. Bana biraz Safranbolu'yu andırıyor bu evler ama siz ne düşünüyorsunuz? Siz nerelere benzettiniz?
Şuradan gidelim mi? Gel.
Εγώ γεννιέμαι απ' τις πτώσεις, δεν συμβιβάζομαι με πτώσεις.
Yukarı mahalle bu taraf mıydı?
Ama buraları da Türk mahalleleri.
Yani buralarda da yaşayanlar birçoğu Türkmüş.
Evet.
İskeçe'ye gelirseniz bu sokaklardan kesinlikle geçin. Özellikle ben yazın buraların çok güzel olacağını düşünüyorum. Yemyeşil. Bu anlamda İskeçe güzel.
İşte üniversitede olduğu için çok kalabalık yani.
Çünkü evet, hem öğrenci popülasyonu çok, hem yani arabanız ya da motorunuz varsa 10 dakikada ormanın içinde, 20 dakikada denize gidebiliyorsunuz. Yani o yüzden yaşanılabilecek bir yer ama biraz böyle gezmeyi seviyorsanız biraz sıkılabilirsiniz.
Nüfusu 60 bin 70 bin civarı zaten. Çok fazla aktivite açısından zengin değil ama tatlı bir şey.
Aktivite aslında şöyle bence. Çok fazla festival ya da bir o tarz karnaval tarzında bir şeyler var.
Hı, evet.
Ya özellikle Eylül ayından sonra galiba yaza kadar çok fazla etkinlik var. Yani neredeyse her ay bir şey kutluyoruz. Evleri görüyorsunuz. Çoğu müstakil. Ama evlerin yapısından bir şey anlamışsınızdır. Park sorunu İskeçe'de gerçekten var. O yüzden arabanız varsa mutlaka bence motorunuzun da olması lazım. Çünkü arabayla birçok yere gidip arabayı koyamıyorsunuz. Ya da koysanız bile yürümeniz gerekiyor. Bir anlamı olmuyor. Biz o yüzden şu anlık havalar güzel. Özellikle geçen hafta güneşli bir hava vardı. Motoru kullandık. Ama onun dışında uzak yerlere giderken araba lazım.
Şey.
Şu an bir gimbal'ım olmadığı için görüntü biraz titriyor olabilir. Ama sonraki videolarda o da olacak. Şu anlık biz de yeniyiz. O yüzden biraz idare edin. Anın tadını çıkarın. Biz gezerken keyif alıyoruz aslında. Size de bunu göstermek istiyoruz.
Gel şuradan çıkalım. Motora doğru gidelim.
Şu an motora doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş.
Dereye inelim hatta.
Ha evet, dereye gösterebiliriz.
Hı hı.
Eskiden galiba daha gürül gürül akıyormuş ama şu an mevsimler değiştiğinden dolayı biraz da azalmış gibi. Ama yaşayan yerlerde görüyorsunuz renkler de ne kadar canlı. Yaşayan insanın olduğu her yerde renkler bile insanın gözüne çok güzel geliyor. Çok güzel bir heykel. Az önce bahsettiğim karşı mahalle burası.
Karşı mahalle. O da Türk mahallesi.
Evet, orası da Türkmüş. Aslında İskeçe'nin birçok yerinde böyle görebilirsiniz. Yani nüfus olarak üçte biri belki Türktür. Bayağı bir çoğunluk var. Yani şu an buraya geldiğiniz zaman bir kelime Yunanca ya da İngilizce konuşmadan markette alışveriş yapıp
Her şey yapabilirsin.
her şeyi yapabilirsiniz. Şuradan çok güzel bir yürüyüş rotası var.
Başka bir gün onu da çekeriz ki.
Başka bir gün oraya da gideriz. Bahsettiğim dere. Aşağıya kadar gidiyor.
Türk yani. Kötü şansı yapıyorlar ki tüm sene.
Şimdi bir de anlatabilir misin?
Şu gördüğümüz alanda karnavalın sonunda, bitişinde bahara girerken kötü ruh dedikleri bir şey var. Böyle bir kukla gibi. Onu yakıyorlar. Onu yakınca da tüm senenin kötülüklerden uzak kalacağına inanıyorlar. İyi şansla geçeceğine inanıyorlar. Öyle başlıyorlar. Onların da kendi Ramazan'ın <laughs> oruç tuttukları dönemi. Öyle.
Şu an biz Ramazan ayındayız. Hristiyanlar da aynı. Onların tabi Ramazan'ı bizden biraz farklı. Burada benim bir önerim vardı. Heykeli orada yaktıklarında ben olsam buradan bir ok atarak heykeli yakmayı daha çok isterdim. Bence görsel olarak daha güzel olurdu. Ta dibine gidip yakıyorlar. Buradan ok atsalar bence çok daha güzel olur.
<laughs> Sunacağız.
Bu fikri evet belediyeye sunmayı düşünüyorum. Yanında da böyle bir park var.
Gel böyle gel.
Bayağı güzel.
Şurası üniversite.
Bu yan taraf üniversiteymiş.
Parkın önü. Evet.
Burası mühendislik fakültesiydi galiba.
Evet, mimar mühendis. Ama zaten İskeçe sadece mimar mühendis şehri. Çünkü Yunanistan'da üniversite şehir şehir değil, bölge bölge. Mesela BatıTrakya Üniversitesi tek. Sağlığı DDH'ta, mühendisliği burada. İşte eğitimidir, hukuktur, Gümülcine'de. Öyle.
Bana bu çok ilginç geldi. Yani her üniversite için her şehire bir bölüm atamışlar gibi. Bence aslında bir yandan güzel. Bilmiyorum.
Yani İskeçe'nin öğrencilerinin çoğu, hepsi ya mimar ya mühendis. <laughs> Başka öğrenci popülasyonu yok.
Evet, yurtları biraz uzakta galiba. Geçen önünden geçmiştik. Ha, hepsi oradan bilmiyorum ama. Parkımız böyle. Festival, karnavalda buralarda stand kuruyorlar bu arada. Bayağı uzun bir kuyruk oluyor aslında.
Üniversite.
Üniversitenin önüne geldik.
Ve eski bir üniversite ama
Bir de burada çok garip. Bizde mesela Türkiye'de bir grev yaptığın zaman öğrenciler okul kapanmaz ki çoğu da zaten yapmıyor. Hiç görmedim. Ama burada ilkokul öğrencileri bile kapıyı kapatıp bugün grev yapıp, yani grev içi de neyi kapsıyor? Bazen tatillerini, bazen dersleri, bazen herhangi bir şeyi.
her şeyi kapsayabiliyor aynen.
Her şey için yapabiliyorlar.
İstemedikleri herhangi bir şey.
Yani kendilerinin işine gelmeyen, daha doğrusu böyle demeyeyim de kendilerine uymayan ya da ters gördükleri bir şeyi burada dile getirip okulla bu konuyu görüşmek için protesto yapıyorlar. Şu an yok ama bu üniversitenin önünde de.
Günlerce okulu kapattıkları oluyor. Ortaokul, lisede dahil.
Evet. Geçen gün görmüştük.
Üniversiteler zaten yapıyor da.
Ya bizdeki 4. sınıflardı galiba ya da 5. sınıflardı. Çöp kovalarını okulun kapısına kapatıp akşamdan 2-3 gün okulu protesto ettiler. Ha, bu tarz eylemleri yapıyorlar. Bence bu da güzel. Kendi haklarını savunmayı bu yaşta öğreniyorlar.
Εγώ γεννιέμαι απ' τις πτώσεις, δεν συμβιβάζομαι με πτώσεις. Επαληθεύω τις διαδόσεις, πως είμαι διαφορετικός. Κόντρα πάω, τα βάζω μ' όλους κι όλα κι αγαπάω. Τρέλα κι όνειρο πολλά κόντρα πάω και τα κερά.
Bu aşağıdayken bahsettiğim ormanlık alan. Az önce gelirken de gördünüz zaten. Burası da seyir tepesi gibi. Şu andan bizim planımız var. Yazı bekliyoruz. Yazı geldiği zaman termosumuzu, çayımızı alıp burada İskeçe manzarasına karşı çay içmeyi düşünüyoruz. Belki sonra <clears throat> isterseniz bir orman vlogu da gelir. Gördüğünüz gibi. Aşağıda bahsetmiştim bundan. 10 dakikaya ormanın içine çıkıp 20 dakikaya denize gidebiliyorsunuz diye. Bugün biraz sis var.
Denizde o da.
Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama
Görünmüyor sistemde ama.
ya ben şu an görüyorum ama videoda galiba gözükmüyor. Deniz de o tarafta. Uzak gibi duruyor ama gerçekten çok yakın. Videoyu da <clears throat> burada kapatmak istedim. Gördüğünüz gibi çok güzel motorlar var burada insanların. Bu sesi siz de dinleyin istedim.
O tarafa yürüyelim mi? Oradan da güzel görünüyor.
Bu taraftan da diğer taraftan da göstereyim size.
Gel o tarafa biraz gidelim.
Burada Türkiye'de de varmış. Ben bilmiyordum ama öyle. Bunların adı neydi gülüm?
Marteniçka.
Marteniçka. Böyle Mart geldiği zaman,
Birilerinin dileği olmuş. Dileğin olunca ağaca bağlıyorsun ya.
bir daha söyle gülüm, büyük ihtimal duyulmadı.
Bir dakika motor.
Yine bir motor sesi zevki.
Martipinin olayı bu ya. Yani eğer dileğin gerçekleşince bulduğun bahar dalına bağlıyorsun. O yüzden dedim birilerinin dileği gerçekleşmiş.
O zaman Allah kabul etsin diyoruz bunlara da. Bu yol galiba biraz motorların da güzergahı.
Şu yoldan gidelim gel.
Ben de bilmiyordum. Ben de yeniyim çünkü burada. Güzel oldu ama. Biraz içimiz açıldı.
Hava aldık evet.
Motor sesleriyle.
<laughs> Hayır, rahatsız edici olduğunu düşünüyorum.
Bizim burada bir 50 cc motorumuz var. Tabii bunlar daha keyiflidir. Gördüğünüz gibi ormanda yemyeşil.
Şurada yürüyüş yolları da var. Başka bir emniyete çekelim.
Biz ilk geldiğimizde 1-1,5 ay önce bir orman güzergahı var. Bir gün orayı da çıkarız. Manastırlar var. O güzergahtan gitmiştik. Orası da çok güzel. Burası da çok güzel. Aşağıda bahsettiğim gibi işte gördüğünüz gibi yani park sorununun olduğunu söylemeye gerek yok. Buradaki tek yakındığım olay bu park sorunu olabilir. Çünkü gerçekten arabayla bir yere gittiğiniz zaman park biraz sorun oluyor.
İlk geldiğinde buraya çıkmıştık, hatırlıyor musun?
Evet, ilk geldiğimde de eşimle buraya çıkmıştık.
Evli değildik o zaman.
O zaman tabii daha evli değildik. Bize problemlerimiz vardı ama çözdüğümüz zaman. Şu karşıda bir stat var. İskeçe'nin stadı. Eskiden çok güzel takımları varmış buranın ama zamanla zamanla tabii onları da yitirmişler.
Videoyu burada kapatmak istedim. Çünkü ben burayı seviyorum. Sizin de seveceğinizi düşündüm. İskeçe manzaralı. Bu tarz günlük vlogları izlemek isterseniz, bize destek olmak isterseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Siz İskeçe'de nereye görmek istiyorsunuz ya da Yunanistan'da nereye görmek istiyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız da en kısa zamanda oralardan da video atabiliriz. Kültürleri görmek isterseniz burada insanlar nasıl yaşıyor, ne yapıyor? Bunları da çekebiliriz. Yani istediğiniz her türlü öneriye açığız. Çekmemizi istediğiniz şeyleri yazmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.